Arkadaşlar selamünaleyküm. <clears throat> Şimdi sizlere e, Silsiletül Lisan'da hikayesi geçen e, güvercin, tilki ve balıkçıl kuşu arasında geçen bir fabul türü e, hikayeyi farklı bir kaynaktan okumaya çalışacağız. Farklı bir kaynaktan sizlere okumaya çalışacağız. Evet, şu an o kaynağı açtım. Bayağı uzunca. Bakalım e, bu üç hayvan arasında geçen diyalog nedir? Evet, zâte yevmin, bir gün, fi kadîmiz zaman, eski zamanda, yani kalbur zaman içinde gibi bir tabir var, vardı bizde. Onun yerine kullanabiliriz. Kâne hunâlike, vardı, gâbetün, bir orman, ba'idetün, uzak, fiha el kesir min eşcarin nehil, yani birçok hurma ağacının içinde olduğu uzak bir orman vardı. Vel kesir minel eşcar dahme, ayrıca ne vardı? Büyük ağaçların da içinde yer aldığı bir orman bulunmaktaydı. Ve kânet hâzihil gâbe, bu orman neydi arkadaşlar? Te'uccu bil hayvanat, hayvanlarla doluydu. Elleti, tabi sıfatı gelmiş ismi mevsulle. Kânet te'işu, o hayvanlar yaşıyordu, ma ba'diha ba'da, birbirleriyle, fi emanin ve selam, güven ve barış içerisinde yaşıyorlardı. Fessincabu yahrucu min beytihi kulle yevm. Sincap her gün evinden çıkıyor ve yecma'u thimaril bellut. Evet, palamut ağacının meyvelerini topluyordu. Liye'ude biha ila ebnaihi. Evet, onu çocuklarına götürmek için. Evet, genellikle fiillerde bir harfi ceri ettirgen yapabilir. A'da gitmek, dönmek, döndürmek, e, çocuklarına getirmek gibi ettirgen bir anlam burada veriyoruz. Yani o ağaçtan topladığı meyveleri çocuklarına götürüyormuş. Ve bir diğer hayvan kunduz ise meşgulün, meşgul bir hafri, kunduz köstebek anlamlarına gelebilir.
Ve neyle meşguldü? Kazmak ve bisinaati sudut. Evet, barajları inşa etmek. Li tahzinil miyah. Evet, su depolamak için baraj inşaatı, e, baraj kazısıyla meşguldü. Vel battatu tesbahu fin nehri. Evet, ördek ise nehirde yüzüyordu. Ve tuallimu firahaha es-sibahate. Evet, yavrularına yani civcivlerine yüzmeyi öğretiyordu. Vel ernebu meşgulun bi cem'il cezeri. Evet, tavşan ise havuç toplamakla meşguldü. Fi selletihi, sepetine el mesnu'a üretilmiş minel min minel kışşi, evet, samandan e, üretilmiş sepetine havuç toplamakla meşguldü. Bunu ne için yapıyordu? Le'ude biha, onları götürmek için fil mesai, akşamleyin lisigarihi, evet, küçüklerine, çocuklarına. Evet, burada ebne kullanıldı, farklı bir kelime. Burada firah kullanıldı, civcivler. Evet, farklı kelimeler aynı anlama gelecek şekilde kullanılabiliyor. Ve kezalike, bunun gibi kâne hunâlike, orada vardı kuhun. Evet, bir kulübe. Kulübeden sonra gelen cümle sıfat. Te'işu fihi, içinde yaşıyor orada. Sela, e, selasetü dibebetin, yani üç ayının yaşadığı bir kulübe vardı. Tahrucu ila ameliha fi sabah. Sabahleyin bu üç ayı e, işlerine gidermiş ve te'udu fil mesa, ve akşamleyin dönerlermiş. Velakin, fakat kema enne hunalike hayvanatun ta'işu bi emnin ve eman ve selam. Ve bunun gibi e, güvende, barış içinde yaşayan hayvanlar da vardı. Fe inne ba'del hayvanat, bazı hayvanlar kezalike bunun gibi kâne tu'ani, sıkıntı çekiyordu. Neyden? Mine zulmü ve ittihad, zulümden, baskıdan sıkıntı çekiyordu. Fi ihda ehcarin nehilil aliye, evet, yüksek hurma ağaçlarından birinde kânet te'işu hammame, hamame, evet, bir güvercin yaşıyordu. Nasıl bir güvercin? Kad benet uşşeha, evet, yuvasını inşa etmiş, kurmuş. Fi a'le şecera, evet, ağacın en üstüne yuvasını kurmuş bir güvercin yaşıyordu. Ve kânet tes'adu, çıkıyordu ve tenzilu, iniyordu. İlâ şeceratin nehil, evet, bu ağaca, bu hurma ağacına bir suube, evet, zorlukla, zor bir şekilde.
Velakin kânet ummeha kat nasahatha, fakat annesi ona tavsiye etmişti. En tebnil uşşe, evet, yuvasını inşa etmesini, fi a'le şecereti, evet, ağacın en üstüne, likeyla ne olmaması için, yestati'a ahadun minel hayvanatil mufterise, evet, avcı hayvanlardan herhangi birinin en yasile ulaşamaması için, ilel uşşi, evet, bu yuvaya ve yu'zi zarar verememesi için, firâhaha sagira, evet, küçük yavrularına zarar verememesi, yırtıcı hayvanlardan birinin oraya ulaşamaması için annesi yuvasını üst noktalara yapmasını tavsiye etmişti. Velakin hadese mâ lem yekun fî husbânil hamâme. Evet, güvercinin hesabında olmayan bir şey gerçekleşmişti. Fakat kâne ye'ti ileyha es-sa'lebul mekkâr fi kulli merra. Her defasında kurnaz tilki ona geliyordu. Takfisu fiha, hangi hangi defasında geliyordu? Takfisu kafese, e, civcivin yumurtasını kırıp çıkması. Buyudaha, evet, yumurtalarından çıktığında, evet, yumurtalarındaki civcivler e, her ne zaman çıkarsa o vakit bu güvercin yanına gelip ne yapıyormuş? Ve yuheddiduha, onu tehdit ediyormuş. Ennehu illem termi lehul firâhes sagira, şayet ona e, küçük yavrularını atmazsa fe innehu seyes'adu ileyha, o ona onun tara onun katına çıkacak ve ye'kuleha, onları ve onu e, yani yavrularını ve onu yiyeceğiyle tehdit ediyordu. Fekânetil hamâmetu tehâfu. Evet, bu güvercin korkuyordu. Ve termi ileyhi bi efrâhihe sagira. Ve ona küçük yavrularını atıyordu. Feye'huzuhâ. Evet, o da alıyor ve yemşi, yürüyordu, yoluna devam ediyordu. Evet, devam edecek olursak.
Zâte yevmin, bir gün, câe ileyha malikül hazin. Evet, ona balıkçıl kuşu geldi. Evet, bulunduğu sulak arazilerde suyun kurumasıyla yüzünde bir üzüntü oluş, oluşmasından dolayı üzüntü sahibi anlamında bu kelime kullanıldığı söyleniyor. وَرَآهَا tebki, ve o balıkçıl kuşu güvercini ağlar gördü. فَقَالَ لَهَا, ona dedi ki لِمَاذَا تَبْكِينَ اَيَّتُهَا الْحَمَامَةِ الطَّيِّبَ, ey iyi güvercin, sen neden ağlıyorsun? Fakalet dedi ki indi firahun, benim civcivlerim var. Sevfe tehrucu min buyudiha kariben, yakında yumurtalarından çıkacaklar. Ve sevfe ye'tini tha'lebi ke'adetihi. Evet, tilki her zaman olduğu üzere bana gelecek ve seyutalibuni biha, ve onları benden isteyecek. Ve kâle malikül hazin, balıkçıl kuşu ne dedi? Ve limâzâ termîne ileyhi firâhuke firâhake. Evet, civcivlerini, yavrularını niye ona atıyorsun? Fekâletil hamâme. Evet, güvercin dedi ki innehu yuheddiduni, o beni tehdit ediyor ve yekûlü, diyor ki illem termi ileyye bil firâh, şayet ben ona yavrularımı atmazsam fe inneni, ha o ona diyormuş ki şayet sen şayet sen bana yavrularını atmazsan ben ne yapacağım? Se es'adu ileyk, senin tarafına tırmanacağım. Ve se'aküliki ma'aha, ve seni o yavrularla beraber yiyeceğim. Fekâle leha malikül hazin, balıkçıl kuşu ne diyor? Ve kad kâne min ezeket tuyur, ve o en zeki kuşlardandı. Yani zekası en çok, en fazla olan ve hikmeti en çok olan kuşlardan biridir. Ne diyor bu kişi? İndemâ ye'ti ileyki hâzihil merra, bir kere daha senin yanına gelecek olursa fekûli lehu, ona de ki is'at ileyye, sıkıysa yanıma gel. Ve huzil firâha bi nefsik, bir kendin yavruları al. İn kunte tastati, gücün yeterse de diyor. Ba'de yevmeyn ev selase, iki gün veyahut da üç gün sonra câe tha'lebu ve vakafe fi esfeli şeceratin nehil. Evet, tilki geldi ve hurma ağacının en altında durdu. Ve nâdâ alel hamâme, ve güvercine nida etti. Ya eyyetuhel hamâme. Evet, ey güvercin kuşu, irmi li bi firahike.
Evet, yavrularını bana at. Ve illa yoksa sa'attu bi nefsi, kendimi bak yukarı çıkaracağım. Yukarı geleceğim ha. Kendim yukarı geleceğim. Fekalet lehul hamame. Evet, güvercin kuşu ona dedi ki is'at ileyh, gel bakayım. İn kunte kadiran, gücün yeterse ala zalik, buna. Fesekete tha'lebu. Evet, bunun üzerine tilki sustu. Ve alime enne huttatahu lem tencah. Evet, yani planının başarısız olduğunu ne yaptı? Anladı. Ve kâle lil hamame, güvercine dedi ki men allemeki hâzel hâzel kelâme eyyetuhel hamame, ey güvercin, bu sözü sana kim öğretti? Fekalet, güvercin dedi ki allemeni hâzel kelâm, bu sözü bana Malikül Hazin, balıkçıl kuşu öğretti. Fezehebe es-sa'lebu gâdiben. Evet, tilki öfkeli bir şekilde ne yaptı? Ee, Yebhasu an Malikil Hazin. Evet, balıkçıl kuşunu aramaya başladı. Ve vecedehu vakifen inden nehri keadetihi. Her zaman olduğu üzere onu nehir kıyısında ayakta buldu. İktarabe tha'lebu gâdiben. Öfkeli bir şekilde tilki yaklaştı. Ve kâle li Malikil Hazin. Balıkçıl kuşuna dedi ki ya Malikül Hazin, ey balıkçıl kuşu, inne leke sikanen. Evet, sende tavile, yani uzun bacaklar var. Ve minkaran tavilen, ve uzun e, gaga var. Ve ecnihaten dahmeten, ve kocaman kanatların var. Femâzâ tef'alu, ne yaparsın? İn hebbet aleykel asife. Yani bu şedde olmaması lazım. Şayet fırtına çıkarsa o zaman ne yaparsın? Senin uzun gagan, uzun bacakların, kocaman e, kanatların var. Bu durumda ne yaparsın? Vakale Malikül Hazin. Evet, balıkçıl kuşu dedi ki uhfi ra'si beyne cenahey. Kanatlarımın arasında başımı gizlerim. Vakale Tha'leb dedi ki ve keyfe tef'alu zalik. Bunu nasıl yaparsın? Ve huna intebehe Malikül Hazin. Evet, burada balıkçıl kuşu uyandı. Evet, burası arkadaşlar Silsiletül Lisan'daki geçen hikayeden farklılaştığı nokta. Burada balıkçıl kuşun uyandığından bahsediyor ama orada e, gaflete düştüğünden bahsediyor.
Enne tha'leb yuhavil. Neye uyandı? Tilkinin çabaladığına, en yuki'ahu bi müşkile. Tilkinin kendisini bir sıkıntıya sokmak istediğine uyandı. Fakale malikül hazin. Balıkçıl kuşu dedi ki la astati'u en urike keyfe. Nasıl olacağını sana gösteremem. Velakin yumkinu leke en tudira li zahrake. Evet, ama nasıl yapabilirim? Edara yudiru, döndürmelisin sırtını, sırtını döndürmelisin. Hatta esta'idde li zalik. Ta bunun için hazırlanabilmem için. Yani sanki insan gibi kıyafet değiştirecek. İşte bakmasından rahatsız oluyor. Sırtını bana çevirirsen dediğini yaparım diyor. Festedara tha'leb. Tilki döndü. Ve indemestedara, döndüğü zaman herabe malikül hazin. Balıkçıl kuşu kaçtı. Ve sa'ide ila şeceratin aliye. Ve yüksekçe bir ağaca tırmandı. Ve kâle lissa'leb. Tilkiye dedi ki türidu en te'küleni eyyuhel mekkar. Ey aldatıcı, ey kurnaz, sen beni yemek istiyorsun. Velakinneni, fakat ben kuntu ezke minke. Ben senden tabii ki daha zekiydim. Ve haraptı, bu yüzden kaçtım. Ve huna, ve burada ade tha'lebu yecurru ezyalel haybe. Eccerra çekmek, ezyal kuyruk demek. Hayal kırık, kırıklığı kuyruğunu çekmek, yani e, pılını pırtısını toplayıp gitmek anlamında. Yani yapabileceği bir şey kalmıyor ve çaresizce ne yapıyor? Geri dönüyor. Evet, burada gördüğünüz gibi güvercin, tilki ve balıkçıl kuş arasında geçen bir diyaloğu gördük. Evet, balıkçıl kuşu kullandığı aklıyla hem güvercine hem de ne denir? Kendisine kurtuluş yolu sağlamış oldu. Tabii, tabii tabiatta bütün kuşlar böyle zeki olursa aslanlar, tilkiler, çakallar, sırtlanlar aç kalır. Ee, tabii bu, bu bir hikaye bize ders veriyor. Yani çevremizdeki insanlara, çevremizdeki insanlara e, tecrübelerimizle tavsiye verebileceğimizi, aklımızı kullanabileceğimizi ve böylece e, kurtuluş yollarını sağlayabileceğimizi bize söylüyor. Evet, diğer dersi bir sonraki derste yapacağız. Evet, şimdilik bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.